Merhaba sevgili aslan burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Sevgili aslanlar, vallahi düşmanına, zorluklara karşı kuvvet kazanacaksın. Bir vazgeçiş içine girebilirsin. Diyelim bir inatla, bir hırsla çektin gittin, ailenden uzaklaştın ama yapamadın, tekrar geri geldin. Bu sıralar biraz kendini bulma, kendini arama modunda olabilirsin. Bu sıra biraz fazla duygusal olabilirsin. Bunun için de hadi hayırlısı. Kendi yargını kendin vereceğin bir sürece giriyorsun. Kendi kararlarını kendin alacaksın. Ama lütfen adaletli ol. Yargısız infaz yapmayın hiç kimseye. Aldatıldığını öğrenmiş olabilirsin. İhanete uğramış olduğunu öğrenebilirsin. Ee, bu kadın için de erkek için de söyleyeyim. Çok fedakarlık yaptın bu sevgi için. Elinden geleni yaptın, mücadele ettin ama olmadı. Olmuyorsa dön git. Bu kadar basit. Bir kırgınlık var, evet, bir ayrılık süreci var. Ee, bazı aslanlarımızda bir seyahat gündeme gelecek. Ama bu seyahat biraz neşeli değil de e, biraz üzgün. Sanki bir ölüm haberi alabilir. Ya da işte çok sevdiği bir insanın bir sıkıntısını almış olabilir. Bununla ilgili bir seyahat, e, yolculuğa çıkabilirler. Sürprizlerin var. Güçleneceksin. Aslan beyleri, işinizle ilgili bir güç var. Davalarınız varsa kazanacağınız, işte yeni anlaşmalar yapabilirsiniz, ihaleler yapabilirsiniz. İşsizlik varsa bu işe girme durumu var. Genç aslan kardeşlerim, okul hayatınızda başarılarınız olacak ve adaletin tecelli ettiği bir sürece gireceksiniz Allah'ın izniyle. Göz aydınlığınız var, sürprizlerle size gelecek. Ee, hastane sağlık personeliyseniz bir değişim olabilir, bölüm değişikliği olabilir, bir görevlendirilme olabilir. Biraz tedirgin olacağınız ama sonunda rahat edeceğiniz bir yer gibi gözüküyor. Bütün gücünüzle mücadele ediyorsunuz ama adaletin kılıcı elinizde. Dediğim gibi kendi yargınızı kendiniz vermeye çalışmayın. İyi düşünün, mantıklı düşünün, adil olun. Güçlü insanlarla bir araya gelebilir. İmza yetkisi olan, güçlü yetkisi, yetkin olan insanlarla bağlantınız olabilir. Destek alabilirsiniz. Büyük bir kapı, devlet kapısına girme durumu var. Diyelim öğretmensin, uzun zamandır atanma bekliyorsun ya da tayin bekliyorsun. İşte bununla ilgili olumlu gelişmeler gündeme gelecek.
Polis memurusun, yer değişikliği olacak, bir dağıtım olabilir, bir da um, tayin olabilir. İşte ailenden belli bir süre uzak kalmanın sıkıntısını yaşayabilirsin. İnşallah hayırlı şekilde olur her şey. Sevgili aslanlar, sevdiklerinle bir araya gelebilir. Kafandaki soruların cevabını hatta ailenle, sevdiklerinle bir olarak birlikte çözümlemeye çalışabilirsiniz. Bakalım. <coughs> Evet, haksızlığa uğradığınız bir konu. İkili ilişkilerde, evlilik hayatınızda artık adalet sizden yana. Hakkınız, değeriniz anlaşılacak. Belki de özür dilenecek söyleyebilirim. Yalnız hala bazı olmuşlar, yaşanmışlıklar diyelim, ihanete uğradın diyelim, ağır sözlere tabi kaldın. Vazgeç, unut demiyorum ama iyi düşün. Sana bu hakaretler eden bir insanla bir ömür geçirebilir misin? Bay bayan yorum sizde. Dünyalar sizin olacak. Yeter ki ne istediğinizi bilin. Yeter ki ılımlı hareket edin. Yeter ki temkinli davranın. Tedirginliğiniz var ama başarınız da peşinden geliyor. Alacağınız haberlerle apar topar bir yola gidebilir. Bir görüşme yapabilirsiniz. Paraya dayalı büyük bir gelişme var. Maddi manevi huzur, yani maddi sıkıntılarım var, borcum var vesaire, bunları ödeyebilirsin. İş sıkıntın var, aile içinde huzursuzluk var, ikili ilişkinde huzursuzluk var. İşte bunları halledebilirsin. Çünkü olayları dengeliyorsun ve ondan sonra da aşk rüzgarları esiyor. Farkınızın, değerinizin anlaşılacağı bir hafta olabilir. Bol bol sadaka verin. Bol bol sadaka verin ve lütfen kendinizi çok fazla kapamayın. Biraz çıkın, hava alın, dolaşın. Yani kendinizi bulun. Kitap okuyun, bir şeylerle oyalanın. Ee, çünkü bazen insan monotonluktan da sıkılıyor. E, taşıyamayacağın kadar yükle dolu bazılarınız. Lütfen yapmayın. Hayat kısa, değerinizi bilin, kıymetinizi bilin. Bir evcil hayvan alın. E, varsa hayvanınızı gezdirin. Hani kedidir. Kedilere şimdi tasma takılıyor, dolaşılıyor. Çıkın bir kafede oturun. Deniz kenarında yaşıyorsanız çıkın bir deniz kenarında oturun. Hayatınıza renk katın. Hiç kimse için, hiçbir şey için üzülmeyin. Bolluk, bereket, başarı sizinle. Karın ağrılarına dikkat edin. Aslan bayanları, özellikle göğüs ve göbek arasında sıkıntılar var. Mide bağırsak problemleri yaşayabilirsiniz. Safra kesesi olabilir. Dikkatli olun. Tartışmalardan uzak durun.
Bir tartışmada haklı da olsanız fevri davranmayın, terk edin orayı. Çünkü haklı da olsanız haksız konumuna konulabilir. Bu da sizi çok üzebilir. Dikkat edin. Evet, bir ayrılık da var. Bir terk ediş de var. Ama bazılarınız için hayırlı, biliyor musunuz? Unutmayın, bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Yeter ki ne istediğinizin farkına varın. Yeter ki olumlu hareket edin, mantıklı hareket edin. Her şey size hayırlısıyla yansır inşallah. Hadi bakalım, Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ay çok konuştum. <coughs> Tıkandım çocuklar. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Ha, imkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Allah'a emanet olun. Güzel bir hafta geçirin. Sağlıkla, mutlulukla, bereketle her şey istediğiniz gibi olsun. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.